Şimdiki konumuzun ismi de İzhâr. İzhâr nasıl olur? Tenvin veya sakin nundan sonra altı tane harfimiz var. Bu altı harfler aynı zamanda boğaz harflerinden. Bir kere harekeli elifimiz hemze diyoruz ona. Kolay akılda kalsın diye dört tanesi H ile başlıyor. Hemze, H, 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 Ayn, bir de Gayn. Bu altı harf tenvin veya sakin nundan sonra bu altı harften birisi gelirse o zaman ne olur? İzhâr olur, İzhâr. Burada tenvinden iki üstün var. Ondan sonra İzhâr harflerinden H harfi gelmiş. Burayı nasıl okuyoruz? Ebeden, ebeden derken dilimiz damağımıza üst tarafa değecek. Normal okuyoruz. Zaten izharın manası bu sonundaki nun var ya, tenvin son nun. O nunu normal okumak demek, yani açığa çıkarmak.